ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Bunu yapmak zorundayım. Neden beni görmezden geliyor?
Uzak durmak istiyorsun. Tamam. Demek evlilik her şeyin çözümü oluyor. Peki öyle olsun. Sen bilirsin. Benden istediğin şeyi yapacağım Akşu. Bundan sonra farklı olacak. Artık eski Abhimanyu olmayacağım.
Hoşça kal Abhi.
Abhimanyu.
Herkes bana Abhimanyu der. Sadece annem bana Abhi diyebilir. Sen değil. Ve artık buna kız kardeşinin de hakkı var. O da bana Abhi diyebilir. Hoşça kal Akshara.
Merak etme, elimden gelen her şeyi yapacağım abi. Ve acele etmeliyim, fazla vaktim yok.
Büyük babamdan para istemeliyim. Çok fazla değil. Ona düğün masrafları için gerektiğini söyleyeceğim. O zaman sorun çıkmaz. Ama doğruyu söylersem okula gitmeme izin vermezler. Ne pahasına olursa olsun o diplomayı istiyorum.
Burada ne arıyorsun? Sana ameliyattan sonra hastanın durumu ile ilgili 5 uluslararası makale istediğimi söylememiş miydim?
Biliyorum, araştırmaya başladım.
Araştırmaya başladım da ne demek? Yeni neslin sorunu da bu zaten. Her şeye kolay yoldan ulaşmak istiyorsunuz. Biz eskiden stajdayken günde 20 saat çalışırdık, anlıyor musun? Hiçbir şeye kolay yoldan ulaşamazdık. Kısa yoldan çok büyük bir doktorla evleniyor olabilirsin. Ama sen asla büyük bir doktor olamazsın. Hadi şimdi işinin başına. Hemen.
Tamam.
Lütfen bunu yapma Mahima. Bunu yapmam.
Ne yaptım ki?
Ben senin kocanım. Ondan önce doktor bir arkadaşınım. Seni çok iyi anlıyorum Mahima. Buralara gelmek için çok mücadele ettin ve sonunda başardın. Yani demek istediğim adil dövüş. O senin asistanın. Yanlış yoldan gitme.
Hayır, beni anlayamazsın. Senin için böyle konuşması çok kolay. Ama şunu çok iyi biliyorum ki Arohi Birla ailesinin bir üyesi olmayacak. Akshara olacak.
Durun. Bunu da yanınıza alın. Dikkat edin. Hadi. Nişta, Şifali. <laughs> Kına töreni için hazırlanmalıyım şimdi. Dinleyin. Eğer fırsat bulursam hepiniz için kına yapacağım kızlar, tamam mı?
Bunu kesinlikle yapabilirsin.
Harika.
Sadece bizimle biraz dans çalış yeter. Yengem ve ben tören için dans çalışması yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Evet, merak etme, çok zor değil. Hemen öğrenirsin.
Kesinlikle.
Tamam, hadi bakalım.
Bak işte böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Nineciğim, dinlensen iyi olur. Yine tansiyonun mu yükseldi? Ben gidip mumları yakayım. Sen otur şöyle. Akşu'nun hali beni çok üzüyor. Tanrım lütfen bir şeyler yap.
Anne.
Evet.
Nişan videosuna bakar mısın be?
Tamam. Bir bakayım.
Nasıl yaralandın böyle?
Önemli bir şey değil. Dans ederken yanlışlıkla bir yere çarptım, o kadar.
Olamaz. Abhi bunu benim için, Akshara'da Arohi için yapıyor olabilir mi acaba? Ey yüce Tanrım. Yoksa ben bilmeden büyük bir hata mı yapıyorum?
Anne, artık her şey senin elinde. Lütfen anne.
Manjari, ne oldu? Endişeli görünüyorsun. Manjari, ne oldu? Sana sesleniyorum. Her şey yolunda mı?
Abla. Sanırım Abhi hiç mutlu değil. Ben bilemiyorum. Kafam çok karıştı.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ne? Yani sen de mi? Ama nereden bildin? Ben...
Aslında bundan pek emin değilim. Onu bugün hastanede görmüştüm. Davranışlarından hiç de mutlu olmadığı çok belliydi. Abhimanyu geldi.
Onunla konuşmam gerek.
Motor kullanıyordum ondan. Evet. Hayır, raporu ben de gördüm. Kalbinin durumu mükemmel. Endişelenecek bir şey yok. Hayır, raporları kendim gördüm. Çıkmadan önce baktım. İstersen sana gönderebilirim. Daha sonra beni görüntülü ara. Anne bekle. Şimdi arayabilirsin.
Neden zahmet ediyorsun? Hiç gerek yoktu.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Merhaba Akşu, Aru, buraya gelin. Bak annem Arohi için ne güzel mücevherler seçti. Şuna bakın.
Oo, çok
Çok güzelmiş değil mi? Evet. Abi, sanırım Aru'yu kocasının evine bir sürü mücevherle göndereceğiz.
Sanırım bu konuda çok haklısın. Düğünde uğurlamada ve damadı karşılamada hiçbir hata yapmamalıyız. Ailemize yakışır şekilde olmalı.
Aa, dinleyin bu arada...
Ne yapıyorsun nene? Tam olarak iyileşmedin.
Hayır, ben iyiyim. Düğün heyecanı yüzünden tansiyonum bir inip bir çıkıyor ama her şey yolunda, merak etme. Beni dinle Aru. Mücevherleri bizzat kendim seçtim kızım. Çoğu ata yadigarım. Onun dışındakilerse senin için özel olarak yaptırıldı.
Bu sirat annemindi değil mi?
Evet canım.
Bunu çok iyi hatırlıyorum. Aru. Ona çok yakıştı değil mi?
Harika oldu.
Bu arada babaanne.
Lütfen acele edin. Giriş ücretini ödemezseniz başvurunuz iptal edilir.
Yeteneklerimi biliyor musun? Eğer bilmiyorsan hemen lobiye git ve doktorlar listesinde ismime bak. Ve ismimin yanında aldığım başarıları say. O zaman anlarsın. Buna layık olduğun zaman kendinle ilgili hayal kurmaya başlarsın.
4 milyon rupiye ihtiyacım var.
Eğer onunla zorla evleniyorsa o zaman verdiğim karar yanlıştı.
Mancari neden Abhimanyu'ya bu kadar endişeli bakıyor? Ne olduğunu öğrenmeliyim. Onlara güvenmem imkansız. Düğünden önce sorun çıkarabilirler.
Birdenbire sana ne oldu? 4 milyon rupiye niye ihtiyacın var?
Bunun sebebini sana daha önce söylemiştim.
Sorun değil ama o parayı neden istiyorsun?
Aslında kuyumcunun birinde harika bir kolye gördüm abi. Elmas bir kolye. Çok güzeldi. Fiyatı 4 milyon rupiydi. O yüzden istedim.
Tamam, o kadar da önemli bir şey değil. O zaman kuyumcuyu ara, istediğin tasarımı söylersin. Diğerleriyle birlikte onu da hallederiz.
Hayır abi, bu çok uzun sürer. Çünkü o kolyeyi kına töreninde takmak istiyorum.
Pekala, Kayrav'a kolyeyi nerede gördüğünü söyle. Kayrav hemen gider alır.
Parayı neden bana vermiyorsunuz? Ben gidip kendim alamıyor muyum? Benim kendi düğünüm için bile alışveriş yapmaya hakkım yok mu? Lütfen siz parayı bana verin, ben gider alırım. Tamam mı?
İyi ama sana engel olan yok. Neden bizi yanlış anlıyorsun ki?
Pekala, tamam. Madem ısrar ediyorsun sana o parayı veririz. Ne kadar istersen al. Tamam mı?
Teşekkür ederim büyük baba.
Şu anda aynı sayfada mıyız? Teşekkür ederim.
Annem nerede? Bana bir şey söylemek istiyordu.
Az önce içeri girdi. Bana bir şey söylemeden eve girdi.
Gerçekten mi?
Evet, doğru söylüyorum. Bana inanmıyorsan ona sorabilirsin. Neyse ki Mancari'yi tam zamanında içeri gönderdim. Yoksa kim bilir Abhimanyu'ya neler söyleyecekti. Mancari zaten hiç akıllı bir kadın değil. Abhimanyu'nun evlilik yüzünden pek mutlu olmadığını söylüyordu. Onu ikna etmem zor oldu. Ona Abhimanyu'ya kimsenin onun isteği dışında bir şey yaptıramayacağını söylemem iyi oldu.
Pangaç, bunları aşağı indir. Yukarıdan da hediyeleri getir. Hadi çabuk durma.
Abi.
Ha?
Arohi nerede?
Az önce çıktığını gördüm.
Çıktı mı?
Evet.
Ama ona bu sabah terziye gideceğimizi söylemiştim. Nereye gitti? Yalnız mı gitti? Acelesi neydi acaba?
Bence acelesi kendine değildi. Abhimanyu'nun gelmesini bekliyordur. Kına töreni için buraya gelecek. Sebebi bu. Hey, onları nereye götürüyorsun?
Affedersiniz hanımefendi. Hanımefendi, faturayı almayı unutmuşsunuz.
Aa, sağ olun. Verin lütfen.
Bu 1 milyon rupilik fatura, 3 milyon rupilik de sahte faturanız. Tam sizin istediğiniz gibi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sahte fatura dedi. Ama neden?
Bu gerçekten çok garip.
Vay canına, harika olmuş.
Maniş gelsene hadi. Dekorasyon ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet.
Aru, ne kadar güzel olmuşsun. Hani şu aldığın kolye nerede? Bize onu törende takacağını söylemiştin ama göremiyorum.
Evet Aru, kolye nerede? Ne zaman takacaksın?
Merak etme, takacağım. Çok güzel bir sürpriz olacak.
Senin şu sürprizlerin yok mu? Tamam öyle olsun. Ne zaman istersen tak.
Her an gelebilirler.
Aa, evet.
Şimdiye kadar hep siz bizden önce eğlence düzenlemiştiniz. Bugün sıra bende. Arohi ellerine kına yakacak. Ben de bu olaya şahitlik edeceğim. Hadi gel Arohi. Herkes buradayken seninle dans...
Normal davranacaktık. Bu yaptığın hiç hoş değil. Herkes bu haline çok şaşırdı. İnsanların şaşırdığı şey normal olmaz. Buna biz karar verdik.
Doğru. Mesele şu ki, şimdiye kadar neyin iyi olduğuna, neyin iyi olmadığına, neyin normal olup neyin normal olmadığına, neyin nasıl yapılacağına ya da yapılmayacağına hep sen karar verdin, değil mi? Yoksa yanılıyor muyum? Ama kimse Abhimanyu'yu dayatmalarla yola getiremez. Benim normalim bu. Dans edip şarkı söylemek istiyorum. Biliyorum sesim çok kötü ama canımın istediğini yapacağım. Şimdiye kadar benden etkilenmemek için sürekli benden kaçan sendin. Şimdi de ben kaçıyorum. Sen artık benim için yok hükmündesin. Kimsin sen? Hani neredesin? Hakkında bir şey bilmiyorum ben. Neredesin sen? Gördüğün gibi artık hayatımda değilsin.
Alo.
Arohi? Burada ne arıyorsun?
Bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
Nasıl? Şu anda telefon görüşmesinin sırası değil. Kına töreni başlayacak. Hazır olman gerekiyor. Hem biliyorsun biz doktoruz. Her an acil bir vaka olabilir. O yüzden kına törenini bir an önce bitirmeliyiz. Hadi yürü.
Bayan Mahima, lütfen buyurun. Bayan Mancari de geldi.
Alo. Evet doğru. Parayı ayarladım. Bir saat mi sürer? Bekliyorum. Çabuk olun.
Gözüm artık senin üstünde.
Aslında bir geleneğimiz daha var. Bizim ailede damadın eline de kına sürülüyor.
Ve bu gelenek damadın baldızı tarafından yerine getirilir.
Hayır olmaz. Akşu kına yakmayı bilmiyor. Kına sanatçısı çağırdık, o halledecek.
Damadın avucuna desen yapmasına gerek yok. Sadece geleneği yerine getirecek. Bunu yapabilir diye düşünüyorum, ha?
Evet, kınayı Akşu yaksın. Sadece bir gelenek, sorun yok. Sorun yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.